Dostlarım hepinize merhaba. Şimdi bu kardeşlerin hepsini içeri koydum. Çünkü güvercinler dışarıda. Yalnız kanka Blue Cheese'e flört etmeye çalışıyor. Daha küçük biliyorsunuz. Biraz önce dikkat ettim. Çünkü Blue Cheese kızağında şu an, bakın bak hareketlere bak. Sosis. Sosisim. Dostlarım bu arada fıstığa biraz kilo aldırdım. Bakın 3-4 gündür çok ağır karbonhidratla besliyorum. Biraz dolmaya başladı. Çünkü çok küçüktü bu. Zayıftı. İşe yarıyor diyetim. Tahminim bir iki hafta iyice toparlayacak. Fıstık. Çok tatlı ya. Şunun tatlılığa bakın dostlar. Maymun gibi. Bir de minicik. Zaten ben bir French Bulldoglar hakkında bir video çekeceğim. Sade French Bulldoglarla ilgili, yani bakacaklar, besleyeceklere tavsiyelerde bulunacağım. Sosisim ne oldu sana? Sen niye sinirlendin? Sen küçük bir sosissin. Bir keş. Sosis kızdı dostlarım. Şşt. Şuna bak ya. Adam ne yapıyor ya? Normalde Blue Cheese ona kızıyordu. Ama şu an hazır çiftleşmeye. O yüzden ses çıkartmıyor. Çünkü Blue Cheese kendisi de eşleşmek istiyor ama tabii ki Big Cash'in yaşı genç olduğu için yapamıyor. Zaten yaptırmayız dostlarım. Çünkü Blue Cheese bu kızağını atlatması gerekiyor. Çok erken eşlemek için. Biraz daha gelişmesi lazım. Şu an tahminime göre Blue Cheese bir 10 aylık filan. Gel. Gel buraya. Blue Cheese gel.
Dostlarım yeni gideceğim yere de zaten bir gün oraya da gideceğim. Büyük bir ihtimal Fatih biraz kepçe çalıştıracağız. Oraya da böyle bir sistem yapacağım. Kafes sistemi. Köpekler güvende durması için. Dur. Şu ayıyı biraz açalım. Gezsin. Gel kaka. Oğlum dur lan, daha açmadım bile. Heh. Dostlarım ayı günlük 1 saat salıyorum böyle. Hatta bir gün 2 saat salacağım. Çünkü saat 11'e kadar vaktim var. Ya şu an saat 9. 2 saat salık duracak, gezecek, koşacak, oynayacak. Çünkü ayı biliyorsunuz iri bir köpek. İri olduğu için de sürekli aktif olması gerekiyor ki sağ solu yamulmasın dostlar. Çünkü büyük, büyük köpeklerde, bacaklarda, eklemlerde hep yamulmalar olabiliyor. Bunun nedeni de yanlış besleme. Bunun nedeni de dostlarım, neyse konuya döneyim. Zincire bağlı olması birinci etken. İkincisi de kalsiyum, protein, mineral almasından, yani düzgün mineral. Eğer sade yal verirseniz köpeğin ayağı yamulur dostlarım. Yani sade un verilmez. Köpeğin protein de alması gerekiyor. Kalsiyum, mineral de alması gerekiyor. En önemlisi de zincirde olmaması gerekiyor. Yoksa köpeğin ayağı mayağı yamulur dostlar. Ve bu köpeğin ayağı, arka ayakları çok açılırsa çok da çirkin durur. Bak bak bak. Oraya gitti. Baba çavuş deliriyor. Blue Cheese'in yanında ya.
Dostlarım çavuş safkan orijinal bir kangal. Bakın duruşuna. Kafa mafa duruş. Dur ayı dur, üstümüze çıkacak. Hırçın da bir kangal dostlarım. Çavuş çok sinirlendi. Şimdi çavuşun aklından bu geçiyor. Lan diyor Blue Cheese kızağında. Şimdi ayı diyor Blue Cheese'i götürecek diyor. Ben burada hani rütbe olarak çavuş baskın karakter olduğu için. Dostlarım bu arada ayı biliyorsunuz bir önceki videoda ayı çavuştan dayak yedi. Bunun nedeni ayı çavuşa baş kaldırmıyor. Çünkü çavuş burada bu yavruydu. Çavuş büyüktü. Ne oldu? Çavuş baskınlık yaptı. Ama başka bir erkek gelse çavuşa yaptığı gibi hemen teslim olmaz. Dövüşür dostlarım. Yani bu ayının dövüşemediği, korkak olmadığı, korkak olduğu anlamına gelmiyor. Sadece çavuşa baş kaldırmıyor. Yalnız çavuş çok sinirlendi. Şu kuş niye pusuk duruyor ya? Hasta mısın sen? Dostlarım 2 gün bir yağmur yağdı. Şu yavrular yanık büyüdüydü. Onun kanadını kuyruğunu ben makaslayayım da toparlasın kendini. Şşt. Hadi geçin çikolar. Ayıya bak. Bak çavuşun yanına gidiyor. Bak orada çavuş ses çıkartmadı. Ama Blue Cheese'in yanına gidince nasıl kızıyor. Dostlarım sabah 6'dan beri uyanım ya. Çünkü arazi artık kepçeye sokmak istiyorum. Su basman yapacağız. Hızlı bir şekilde yapıp bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Değil mi fıstığım? Gideceğiz buradan.
Çavuşa bak ya. Çavuş. Aslan oğlum be. Çok seviyorum bunu ya. Dostlarım gerçekten orijinal bir kangal. Yani çavuş dostlarım kangala çok güzel bir örnek. Kesinlikle ve kesinlikle iri değil. Yani kanı çok kurcalanmış bir köpek değil. Ama çok da yani karakter olarak kangalın bütün karakterleri, özellikleri var onda. O yüzden inşallah Allah beni bu kardeşten ayırmaz. Başına da bir şey gelmez. Çünkü onu çok seviyorum. Böyle bir kangal bulmak herkese nasip olmaz. Baksanıza dostlarım gözlere filan, bakışlara. Köpek ben buradayım diyor. Çavuş gerçekten genç bir köpek ve muhteşem. Bakın göğüs kısmı bu birazcık bir dostlarım, çavuşun bir 10 kilo alması gerekiyor kendini göstermesi için. Bir 10 kilo alsın var ya, muhteşem bir köpek olacak. O kafa mafa büyüyecek, göğüs genişleyecek, kalınlaşması gerekiyor. Çavuş biraz zayıf. Ben gerçekten piyasaya baktım. Mesela birçok kişi kangal tabir ettiği köpekleri dostlarım, ayının, yani bildiğiniz ayıyla Anadolu çoban köpek karışmış, yani böyle irileşmiş köpekler. Kangal diyorlar onlara. Ben 90 santimetre kangal görmedim dostlarım. Ben çocukluğumda da mesela kendimiz Sivaslıyız. Ben 90 santimetre kangal hiç görmemiştim çocukluğumda. Ne ara bu kadar kangallar büyüdü, nasıl oldu ben çözemedim yani. Benim düşüncem hep bu ticaret yüzünden dostlarım. Çünkü Almanya yurt dışına hep iri iri köpekler gitti. Şimdi çavuşu kimse almaz dostlarım. Boyu kısa ya bakın. Şimdi millet iri köpekler istiyor. O yüzden benim tahminim kangallar karıştırıldı ki büyüdü. O yüzden saflığı bozuldu dostlarım. Ben %100 eminim çavuşla hırçının altından öyle bir yavrular düşecek ki dostlarım. Hırçında ufak hatalar var. Kuyruğunda olsun. Ama altından mükemmel yavrular gelecek. Bunu da bir gün diyorum Eren dedi dersiniz. Çavuşun çünkü soy hattı mükemmel dostlarım. Çavuşun babası filan hep böyle kurda filan çökmüş. Muhteşem bir babası var. Soyu çok iyi. Hırçının da soyu çok iyi. Hırçının da soyu çok güzel.
Hırçının bir tık gözleri bakın içeri doğru gidik. Ufak hatası var onun ama olsun. İcraatı büyük. En azından ben şunu biliyorum. Hani bizim köpeklerimiz geliştirilmemiş. Şunun tipe bak ya, yakışıklığa bak aslan oğlum. Sana bir resim çekeyim dur. Bir dakika. Çavuş.